Dünkü Xiaomi, dün baktığımız neydi? Dün gelen sıvı temas olan açmıyordu.
Note dokuz Pro hocam. Evet.
Bir kısmını hallettik. Sonra ne yaptı? Resete düştü. Sonra diğer işlemlere baktık. Orada dirençlerimiz vardı. Onları ölçtük. Şemadan kontrollerini yaptık. Değişip değişmeyeceğimize baktık.
Evet hocam.
Kapasitörümüz vardı bir tane çürük. Onu değiştirdik. Yukarıyı teste gönderdik. Doğru mu?
Evet hocam.
Bu arkadaş ne?
Şarj almıyor problemiyle gelmişti.
Xiaomi ne bu?
Ee, Mi Note on Lite.
Note on Lite. Başka yerde kurcalanmış. Doğru mu?
Evet hocam.
Bizim e, Selim'in dükkanına getirmişler. E, Murat uğraşıyordu. Murat da kaptı geldi buraya. Doğru mu? Cihaz şarj olmuyormuş.
Evet hocam. Evet hocam.
Oynanmış cihaz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun kontrollerini yapıyoruz. Orada bir tane şemadan bir parçamızı bulduk, değil mi?
Evet hocam. Şurada.
Evet. Onu söktük. Tekrar taktık. Orada işlemlerimiz vardı. Onları yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Test alıyoruz tekrar. Şimdi bu bu arkadaşımız ne yapıyor? Bu arkadaşımız buna takılan cihazın desteklediği protokoller var ise, mesela M T K'nın protokolü var ise, Qualcomm'un protokolü var ise, bu protokolleri de destekleyerek sana şarj aletinden orijinal veya başka bir şarj aletini taksan da data yollarındaki voltajları gösteriyor.
Evet hocam.
Bak burada data artı ve data eksi var.
Anladım hocam.
Gördün mü? Bak şu an boşta ne yapmış?
Evet hocam.
iki nokta yetmiş üç volt olarak gösteriyor burada.
iki nokta yetmiş üç
Şimdi sen bunu cihaza taktığın zaman buralar değişir. Cihazdan cihaza, protokolden protokole değişiklik gösterebilir. Bu sana ne, ne anlatıyor? Bazı cihazlarda data artı ve data eksi de sıkıntı varsa cihaz bazı protokolleri, şarj protokollerini başlatmaz. Mesela örnek Xiaomi'lerin ne dedik biz? Kendi şarj aletlerinde ne var?
yazılımları.
Yazılımları var. Şimdi sen de dedin ki geçen dedin ne dedin?
Bir Mi Note on Pro cihazımız gelmişti. Sorunu hızlı şarj açmamasıydı. Normal şarjı açıyordu fakat hızlı şarj açmıyordu. Daha önce de soket sökülmüş, takılmış, uğraşılmıştı cihaz biraz. Ee, orada bir dirençte kısa devre olduğunu gördüm. Data yolunda bir dirençti. Kısa devreli olduğunu tespit ettiğimde söktüm. Yerine düz yol attım. Tekrardan hızlı şarj açmaya başladı. Uzun bir süre kullanıldı cihaz. Sonrasında tekrardan benim bir arkadaşım tekrardan hızlı şarj olmadığını, sadece normal şarja döndüğünü söyledi. Dönünce inşallah bilgilerimiz tamamlandıktan sonra.
Şimdi bak sen ne yaptın? Sinyalle oynadın. Tel mi attın sen oraya?
Evet hocam.
Yanlış değil mi?
Evet.
Her yere tel atamazsın.
Atılmaz. Evet hocam.
Tamam mı? Atabileceğin yerler var. Atamayacağın yerler var. Kapasitör eksiltebileceğin hatlar var. Eksiltemeyeceğin hatlar var.
Hatta anladım hocam.
Anladın mı? Bazı hatlarda bir kapasitörü eksiltersen cihaz E D L modunda kalır. Mesela Xiaomi.
Evet.
Örnek veriyorum, iPhone altının V C C main hattında bir kapasitör, iki kapasitör çok büyük bir etki etmez. Hatta o kapasitör sıkıntılıysa zaten o hattı yorar. Elden ele elli kişinin eşya taşıdığını düşün.
Evet.
Tamam, işlerinden bir tanesi mırın kırın yaptığı zaman ne oluyor? Ondan sonrası hep sıkıntıya giriyor değil mi? Ama o bir taneyi aradan aldığın zaman heh, ne oluyor?
Tekrardan devam. Aynı problem.
Biraz seyrelmiş oluyor elli kişi ama gayet güzel tolere edebiliyor. Mantık bu şekilde.
Anladım hocam.
Mesela biz sabahki Xiaomi'de ne yaptık? Kapasitör değiştirdik.
Evet.
Direkt değiştirdik. Hatta kontrol ettik. Bu, bu hatta burada kapasitörü koymasak ne olur ne olmaz diye baktık. Hem öğrenmiş olduk. Sen de şimdi bu Xiaomi'lerde şu anki daha bugün iki tane cihazla karşılaştık değil mi?
Evet hocam. Evet hocam.
Ne yaptın şimdi kafanda her şey oturmaya başladı değil mi?
En azından yerine oturmuş oldu. Evet. Kesinlikle. İnşallah tamamıyla kursumuzun bitiminde ve sonrasında da üstüne bir şeyler koyarsak hocam, yani herhangi bir eksiğim kalmayacağını düşünüyorum. Hani bugün ikinci günümüz ve e, dün sabah saatlerinden bugün hemen hemen öğlen saatlerine geldik.
İnşallah.
Aldığım bilgiyi hiç bu kadar bir beklentim yoktu. Hani evet, bir şeyler kapacağımın farkındaydım kendime ama bu kadarını düşünmüyordum. İnşallah daha da iyiye gideceğiz bakalım.
İnşallah. Yazıyorsun, notlarını alıyorsun.
Evet hocam.
Burada bir yandan da çıraklık yapıyorsun. Ufak tefek söktak yaptırıyorum. Elim biraz alışkın olduğu için. Hem yaparken de neler yapacağını anlattım sana değil mi? Mesela şaselerde takılırsan ne yapacaksın?
Evet hocam.
Biliyor muydun mesela böyle bir şey? Yok.
Bilmiyordum hocam. Yani çok da şaşırttı beni açıkçası.
Şaşırttı değil mi? Dün ne yaptık? Bir tane A on ikinin ekran soketini ekranın üzerinde değiştirdik.
Evet, ekran üzerindeyken sökülmemişken ekran soketini komple söküp yenisini takmış olduk.
Kırmışlardı komple.
Evet.
Onu başka türlü de sökebilirdik mesela. Ama ne yapmış oldun? Görmüş oldun. O metodu görmüş oldun.
Evet hocam.
Anladın mı?
Anladım hocam. Vallahi emeğinize, dilinize sağlık gerçekten.
Eyvallah Hüsamettin.
Tamam hocam inşallah.
Şimdi devam edeceğiz cihaza.
Evet hocam.
Cihaz testten geldi. Ee, sıvı temas olan, e, halledip sonra resete düşen cihaz.
Evet hocam.
Aramalarda ne yapıyordu bu arkadaş?
Kapatıyordu kendisini.
Kapatıyordu da reset mi atıyordu İbrahim?
Neresi?
Reset atıyordu bir de.
Reset atıyordu. Şu an bir sıkıntı yok.
Şu an kaç? Şu an test ettik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Tamam. Sağ ol koçum, elinize sağlık. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika, yarım saat önce gelen cihaz değil mi?
Hemen hemen hocam.
Önceki videomuzda bahsettiğimiz Selimlerin oraya gelen cihaz.
Evet hocam.
Ee, kurcalanmış. Daha evvel kurcalamışlar cihazı. Şarj almıyordu. Ne yaptık? Sen anlat şimdi. Nasıl ilerledik?
Hocam e, öncelikle şema üzerinden ölçümleri yaptık. Sırayla bağlantılı olan noktaları testlerini yaptık. Test point noktalarını kontrol ettik.
Evet.
E, dirençlerden birka-, e, birkaç tanesinin ölçümünü yaptık. Herhangi bir sorun görünmüyordu. E, bir yerde çıkış vardı. beş volt çıkışımız vardı. Fakat tamamlamıyordu. Devamı gelmiyordu.
Ee, çok ölçümleri yaptık. Yaklaşık on dakika on beş dakika boyunca ölçümlerimizi yaptık. Bir tane çok küçük bir kapasitörde sorun olduğu için, resistörde sorun olduğu için hocam
Resistör. Kaçlıktı resistörümüz? Sıfırdı.
evet,
Şunu ölçelim bakalım dedik, sigorta değil mi?
yine de bir ölçelim.
Sağlam mı değil mi dedik.
Evet hocam.
Zaten ölçerken ne yaptık? Bir baktık ki resistör zaten boşa çıkmış.
Yerinde değilmiş, kopuk durumdaymış.
Şimdi nasıl ilerledik? Bu beş voltu takip ederek, beş voltunu takip ettiğimiz onlar neydi?
Evet hocam.
Bir tanesi tetik bacağıydı. Entegreyi tetikleyecek. Oradan ne yapacak? Sinyal alacak. O resistör orada olmadığı zaman devre ne devreye düşüyordu? Resistör ne bağlıydı? Baktığımız resistör seri bağlı.
Hocam seri bağlıydı devre.
E olmazsa ne yapacak devre?
Evet. Devreyi tamamlamamış olacak.
Açık devreye düşmüş olacak. Senin beş voltun normal sağlıklı bir şekilde dolaşsa da sinyal almadığı için ne yapıyor? Transistör izin vermiyor. Şu an nasıl?
Vermiyor, çıkış vermiyor, tetiklemiyor. Şu an şarjı evet, sağlıklı bir şekilde şarj alıyor.
Almaya başladı mı?
Evet hocam. Şöyle
Tetikleyemiyorsun değil mi? Kabloyu çıkartak. Heh.
işte hocam.
Heh, açtı. Şu an turbo da devreye giriyor. Şu an bunu da desteklemediği için göstermez. Gördün mü?
Evet hocam.
Sen ne diyorsun bro? Tak tak mı diyorsun?
Tak tak.